Arkadaşlar bugün biz kardeşimle kardeşimle takla atma videosu çekeceğiz. Takla atma videosu Esma ile.
O zaman başlayalım mı?
Bak hadi Esma hadi takla at. Arkadaşlar abone ve like atın. Abone ve like atın arkadaşlar. Oo, oo. Oo, Esma da o Esma Esma fıstık gibi takla atıyor bak. Bakın. Düşer, bak, bak düşer takla atıyor. Ha, bak düşer de. Ha, bak düşer de her ters yapar bunu.
Arkadaşlar bu arada akşam yapıyoruz bunu, çekiyoruz.
Saat en az dokuz mu sekiz mi neyse.
O, hayır, öyle yapıyoruz.
E, o o o, o devar, civarında.
Bunlar sizin için arkadaşlar.
Hadi be.
Güzel oldu mu?
Hadi. Zaten bak zaten bak zaten hadi.
Bir kere de şöyle bir şey denemek istiyorum. Böyle.
Eee, ey, herkes yapıyor.
Bu çok zevkli. Benden başka ne istiyorsun? Mesela. Bu sefer bacak kaçırma.
Hmm. Arkadaşlar bu ne takla ne mesela takla mı neyse ne. Arkadaşlar bizim kızımız var ya. O, o onlar onlar yumurtladı. Valla bak.
Arkadaşlar biz onu çekmiyoruz ama.
He, bak şimdi. Bak. Tamam hadi o zaman arkadaşlar sus da ekmek yavrular öldürür daha sonra da yavrular almak için.
Neyse. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Şöyle ne yapacağım?
Abone ve like atın arkadaşlar.
Abone olmayı, like unutmayın.
E, videonun bak aha, bak videonun sonuna geldim. Görüşürüz.